Merhaba, Kıvanç İletişim'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar diyoruz çünkü akşam oldu artık burada, o yüzden. Şimdi bugün yine sizlere bizim de bugün yeni tanışmış olduğumuz e, Linktech markasının L B S Q iki yüz on beş model taşınabilir kablosuz hoparlörünü tanıtacağız. Bu hoparlör e, güzel, bizim hoşumuza gitti. Bugün denedik, testini de yaptık. Daha bugün geldi zaten. E, ses gücü olsun, bası tizi olsun, her şey yerinde maşallah. E, üzerinde bir takım tuşlar var bunun. İşte mod tuşu, artı eksi tuşu, açma kapama tuşu ve telefon cevaplama kapatma tuşu. U S B girişi, şarj girişi, A U X girişi ve S D kart girişi bulunmakta arkadaşlar. Flash belleğinize müzikler koyup yükleyip buradan güzel bir şekilde dinleyebilirsiniz. Açık alanlarda, kapalı alanlarda, kamp alanlarında, plajda, piknikte, istediğiniz her yerde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sesi oldukça tatmin edici, güzel, biz beğendik. Ee, kutusundan da şöyle bir şarj kablosu, U S B girişi şarj kablosu, A U X kablosu ve bir işte boynunuzu omzunuza asmak için çıkan bir aparat, bir kayışı var. Böyle taktığınız zaman boynunuza, omzunuza takabiliyorsunuz. Bu da çok kullanışlı bir şey. Veya işte bir yere gittiniz, pikniğe gittiniz, koyacak yer yok, bir ağacın dalına falan asabiliyorsunuz yani. Bunlar gayet güzel. Ayrıca arkadaşlar, ürünümüz sadece bu renkten ibaret değil. Ürünün birkaç rengi var. Ee, şu an hepsini size gösteremiyorum. Dolayısıyla burada kutunun üzerinde renk seçenekleri mevcut. Mavisi var, kırmızısı var, siyahı var, grisi var ve bu rengi var. Toplamda beş rengimiz var arkadaşlar ve mutlaka içlerinden bir tanesini beğeneceğinize eminiz. Ve, e, şunu söylemeyi unuttum az önce. Telefonunuzu bu şekilde koyup da film, müzik vesaire dinleyip izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. E, aynı zamanda hem yüksek ses alıp hem de görüntünün aynı yerden olması güzel bir durum. Onun haricinde Bluetooth dört nokta iki özelliği, telefon görüşme özelliği, bakın bu çok önemli. Telefon görüşmesi olması lazım. Ee, ve çalışma mesafesi on metre olarak yazıyor teknik özellikler kısmında ve iki bin miliamper bir bataryaya sahip. Ee, çalma süresi ise iki saat olarak göstermiş teknik özellikler kısmında. Teknik özelliklerini zaten burada hem garanti belgesi hem de işte kullanım kılavuzu gibi bir kağıt var. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz ufak bir test yapalım. Müziğimizi açalım, bir dinleyelim. Ee, bakalım nasıl çalıyor, sizler de görmüş olun. Tabi buradaki ses size olduğu gibi gelmeyecektir. Ee, bunu anca bir Linktech bayisinden, e, Linktech satış noktalarından gidip görebilirsiniz. Ama, e, Bizler de burada e, sizlerin e, ürün alırken seçici olduğunuzu biliyoruz. E, ve buna göre testlerimizi yapıyoruz aslında. Hani biz beğenmediğimiz ürünü açıkça size sunmuyoruz arkadaşlar. Hani bu konuda bilginiz olsun ve içiniz rahat olsun. E, bu arada biz İzmit'teyiz arkadaşlar. Kocaeli İzmit'te bizim e, dükkanımız, iş yerimiz. E, burada aynı zamanda Linktech'in bayisiyiz biz. E, yani İzmit'te yaşayanlar gelip burada mağazamızı ziyaret edip bu ürünleri test etme olanağına da sahipler tabii ki. Her zaman bekleriz. Buyurun gelin, çayımız kahvemiz mevcut. Ee, şimdi bir tane şarkı açalım, müzik açalım. Ee, ve nasıl çalıştığını size bir göstermiş olalım aynı zamanda. Şuradan gireyim. Bu arada tabii telifsiz müzikler bulmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki bu konuda e, bayağı müzdaribiz. Hemen anında telif geliyor yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tarafta da çift hoparlör oluşunun avantajlarından birisi de yani dik koydunuz, yan koydunuz, düz koydunuz derdi yok. Her türlü çalıyor, her türlü size net bir şekilde sesi aktarıyor. Bu konuda gayet başarılı. Yani biz kesinlikle tavsiye ediyoruz. Alırsınız almazsınız, o sizin bileceğiniz iş. Ama internette e, birçok ürün var. Birçok ürün e, olduğu gibi de çok iyisi ve kötüsü de var arkadaşlar. Biz size biraz daha uygun fiyata kaliteli bir ürün sunmaya çalışıyoruz. Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.